Yeni yıla sayılı günler kala belediyeler de hazırlıklarını yavaş yavaş tamamlıyor. Bu kapsamda ışıl ışıl yapılan Foça sokakları gecenin karanlığına renk kattı. Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ ise vatandaşları Demokrasi Meydanı'ndaki etkinlikte yeni yılı karşılamaya davet etti.
2015'i uğurlayıp 2016'yı karşılamaya hazırlandığımız şu günlerde belediyeler de tatlı bir telaşa girdi. Foça sokaklarındaki ağaçlar ve aydınlatma direkleri renk renk süslenirken çarşı ise fok amblemli aydınlatmalarla donatıldı. Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ, Demokrasi Meydanı'ndaki etkinlikte çoluk çocuk, genç yaşlı herkesi el ele, yürek yüreğe yeni yılı karşılamaya davet etti.